Sofra hazır.
Yemeyeceğim. Yatıp uyuyacağım.
Gel. Ne istersen sor, söyleyeyim de bitsin.
Söyle ne söylemek istiyorsan. Sormam gerekli mi? Balıkçıyla yattın değil mi? İnkar etme, balıkçı söyledi. Sen önüne gelenle yatıyorsun. Hem ben zaten gidiyorum.
Biliyorum.
Bu yüzden mi bağlanmadın bana? Vedia, ne demek istediğini anlıyorum. Ama baştan söyleyeyim ki aramızda her şey bitti. Beni aldatmanı burada geçici olduğuma bağlamak istiyorsun. Nasıl olsa çok sürmezdi demek istiyorsun. Böyle düşündüğün için buradaki ilişkilerini kesmedim. Ama şunu iyi bil ki ben seni geçici olarak sevmedim. Oysa sen kendini hep benden uzak tuttun.
Ben böyle şeyler düşünmem hiç.
Konuşarak varacağımız bir yer yok. İyi uykular.
Ben anlatacaktım ya.
Yorulma. Yeterince anlattın. İyi geceler Vedia.
Bana Vedia deme.
Ne diyeyim? Bakire Meryem mi?
Yok, Raziye'yim ben. Ne çok yemek yaptım, yemeyecek misin? Ben de sonradan öğrendim adımın Raziye olduğunu. Öbür köydeydik o zaman. Bizimkiler geldiler, şşt şşt diye seslendiler bana. Daha önce hiç görmemiştim onları. Bebekliğimden sonra yani. Adımın Raziye olduğunu söylediler. En çok annemi sevmiş, benden de çok. Görmesin bizi burada.
Senin haberler iyi. Çıkmış af yasası. Sürgün günlerin bitti.
Sürgün olur mu dayı? Sayenizde günlerim çok güzel geçti.
Nereden buluyorsun bu sözleri? Sayenizde, tebaası. Sen benim yeğenimsin. Sağ ol güzel kızım. Bak Ali de İstanbul'a dönüyor. Okula göndereyim mi seni?
Daha vaktimiz var ya.
Dayı, birileri geliyor.
Hacının oğlu, domuza çıkacağız ya, babasına inat katıldı bu domuz işine. Mangabaşı yaptım onu. Gel bakalım komutan.
Afiyet olsun. Yıkanmamışsın.
Yıkandım, beklerken terlemişimdir.
Git çabuk yıkan, üstünü değiş gel.
Ne yapıyor bu?
Ter kokup kokmadıklarını kontrol ediyor. Domuzlar müthiş koku alır. Böylece yıkanmış da oluyorlar. Görüyorsun değil mi? Bu iş bitmiştir. Gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Kutlarım dayı.
Sizin başarısızlığınız örgüt diye tutturmanızdan geliyor. Onca insan bir araya gelip birbirinizin ayağına dolanıyorsunuz. Sonuçta koca bir atalet çıkıyor ortaya. Kendimi övmek için söylemiyorum. Bu gördüğün yöntemin başarısıdır. Kişisel iradenin, kişisel gayretin sonucudur. He? Ha. Teşekkür ederim kızım.
Yemeğe gelecek misin?
Hayır, seferde sayılırız. Kumanyalarımız var, daha da hep beraber yiyeceğiz. Onlardan ayrılmak olmaz. Son grupta geldi. Hadi gidip yemeğinizi yiyin siz. Bir kadeh de benim için için.
Rastgele dayı, başarılar dilerim.
Hadi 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 hemen sıraya geçin. Sıraya geçin. Sıraya geçin. Şuradan başlasın bakalım. Hadi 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 sıraya. Şurayı da düzeltin bakalım. Düzelt şurayı.
Dayı müthiş bir adam. Yorulmak nedir bilmiyor. İyi misin?
Gel.
Beni yalnız bırakın.
Yusuf uçtu!
Yusuf uçtu!